Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Samsunspor maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Dün Galatasaray rahat bir galibiyet aldı maalesef. Hem derbi öncesi hem de milli ara öncesi e, iyi bir moral buldular. Bugün yapmamız gereken tek şey üç puan almak. Varımızı yoğumuzu ortaya koyup üç puan almamız lazım. Yoksa bu maçta puan kaybı demek şampiyonluk gitti demektir. O yüzden inşallah bugün üç puan alırız. Milli araya da inşallah hem moralli bir şekilde gireriz hem de üç puan alarak girmiş oluruz. Hadi o zaman videoya geçelim.
Karşılaşmaya Fenerbahçe başlıyor, iyi seyirler. Sağ kanatta Fred yaptı ortasını. Tadic.
Çok güzel be!
Okan Kocuk kullanacak.
Ya Tadiç nereye gidiyorsan git.
Fred ortası.
Sezon sonu nereye gidiyorsan git Allah için ya.
Metin Samsunspor'un başarılı teknik direktörü. Az önce ceza sahasına Kingsley sekti top. Tadic sekti.
Sen vurma, sen vurma.
Dušan Tadic pasını verdi Oğuz'a. Oğuz'un ortası.
Ah be!
Dzeko. Esasına gönderilen topa dokunamadı. Alkışlıyor Oğuz'u Edin Dzeko. İşte Tadic topun hakimiyetini aldı. Oğuz'a bıraktı, Oğuz'un ortası dışarıya. Oğuz. Fred gösterdi kendisini. Fred. Tekrar Oğuz. Emre'den pres var. Van Dirmaci bekledi, Fred geldi. Dokundu Amrabat. Açı.
Lan ne alaka? Lan biz oldu.
Fred yürüyor. Faulü ben.
Şuraya bak ya. Cidden faulü Samsun'a verdi şurada.
Serbest vuruş. Tadic yanında. Oğuz önünü boşalttı. Oğuz şimdi kaleye baktı. Oğuz vuruyor.
Oh be!
Kurtarıyor. Zeki bayrak kalktı. on sekizinci dakika. Hakan Yemişken
Oğlum çok güzel vurdu ya. Ama offside zaten.
bu pozisyonda bayrağını kaldırdı. Talisca, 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 Dzeko, çapraz, Dzeko vuruyor.
Çok güzel. Lan vur artık.
Bayrak kalkıyor. Talisca neden vurdun diyor Dzeko'ya. İşte Talisca.
Ve güzel bir orta daha.
Yerde Talisca top istedi. Oğuz rakibin üzerine gitti.
Çıkar dışarı, helal.
Şimdi pas.
Tadic, Fred, Talisca, Talisca pası Fred'e doğru. Fred kafayla dokundu Bennacer. Pozisyonu bozdu Okan Kocuk. Okan Kocuk.
Kalk lan, hiçbir şey yok.
Skriniar. İtirazlı oldu Samsunspor yöneticisi.
Aynısı bize oldu.
Holsten'in yerde kaldığı pozisyona. Fred, Bennacer ve Cihan Aydın ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler Kadıköy'de.
İlk yarı bitti. Yemin ederim ne oynadık?
Fenerbahçe sıfır. Reeder Samsunspor sıfır ilk yarıyı sonucu.
Ceza sahasının içine pas vermeye çalışıyoruz ya. Ceza sahasının içine pas vermeye çalışıyoruz. Biri demiyor ki ben gol atayım diye.
Edin Dzeko ve Talisca arka arkaya ekranlarımıza geldi.
Dzeko yüzde yüzlük offside'lik pozisyona vurmaya çalışıyor. Talisca geldi yanına. Ona versene ya. Dokunma sen topa.
Ve
Dzeko Tadic ikilisinden biri. Hatta bana kalsa ikisi de ama en kötü biri yüzde yüz bu takımdan ayrılmalı gelecek sezon. Tadic Avrupa maçında penaltı kaçırdığı için bugün biraz istekli oynamaya çalışıyor. Çalışıyor diyorum çünkü istekli oynayamıyor. Sadece çalışıyor. Çok yavaşlar. Takımı da yavaşlatıyorlar. Ceza sahasına girdiğimizde vuramıyoruz. Topa, kal-, topu kaleye vuramıyoruz. Sorun bu. Talisca'nın Dzeko'ya doğru gönderdiği top var. O Talisca tekrar alacaktı o topu. Dzeko offside'de olmasını bildiğine rağmen o topa dokundu. Belki Talisca'ya bıraksa, dokunmasa Talisca'ya bıraksa belki de gol olacaktı. İkinci yere geçelim.
ikinci yarıya Reeder Samsunspor başladı, iyi seyirler. Top Oğuz Aydın. Şimdi Tadic'e.
Çok güzel.
Anderson Talisca. Van Drongelen karşısında. Talisca vuruyor.
Talisca vurdu ya. Ah ah.
Okan Kocuk. İşte Talisca. Okan uzandı ve kontrol etti. Fenerbahçe yükleniyor. Amrabat. Amrabat'tan sol kanada. Oğuz Aydın. Oğuz. Kingsley karşısında. Oğuz. Önü boşaltmaya çalıştı Oğuz. Pas Amrabat'a. Amrabat. Kaleye baktı, Amrabat vuruyor. Savunmadan dışarıya.
Hadi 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 hadi.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Hadi.
Kadıköy'de nefesler tutuldu. seksen beşinci dakika. Osayi Samuel, Marc Bola karşısında. Szymański. Szymański'den Zarif Çalın Bennacer'e. Szymański pasını verdi. Osayi Samuel hareketlendi. Marc Bola. Dzeko pres yaptı, taç. Samsunspor'un. Sağ kanada
Lan!
Amrabat.
Yanına gitti Cihan Aydın. Szymański, Szymański, Szymański!
Ah be!
Dışarıya attı. Okan kullanacak. Kale vuruşunu.
Adamlar son on beş dakikadır on kişi oynuyorlar. Hala gol atamadık ya.
iki dakika daha. Kadıköy'de heyecan
sekiz dakika mı? Lan on dakika zaten o kadar harcadı o kadar süreyi.
sekiz oynanacak Kadıköy'de. Okan.
Allah kahretsin sizi ya.
Amrabat. Sektirdi Dimata. Ceza sahasına. Kafayla arka tarafa. Oğuz Aydın sağlı sollu ortalar. Bir orta daha iyi. İçeriye. Ceza sahasına.
Allah kahretsin!
Kale sahası iki. İnanılmaz bir pozisyon. Skriniar. Cihan Aydın son düdüğü çaldı. Kadıköy'de maç bitti. Fenerbahçe sıfır, Reeder Samsunspor sıfır. Özellikle ikinci yarıda önemli fırsatlar, önemli pozisyonlar. Direkten dönen top. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte iki takım oyuncuları arasında yaşanan gerginlik var Kadıköy'de. Kaleci Okan Kocuk son bölümde inanılmaz kurtarış.